Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben <laughs> ben geçen yıl her gün üç video atan kız arkadaşlar, bu yıl ben kıtım yani. Video kıtlığı var bende. He. Zaten anneciğim ünlüsün başına da <laughs> üzülme. İşte ee, ee, bir tane bugün gerçek videosu çekeceğim. Bir de arkadaşlar şunu demeye geldim. Ben Toca Boca'da güzellik salonu açacağım. <laughs> Hala hiçbir fikrim yok. O kadar işsizim ki Toca Boca'da güzellik salonu açacağım. İsteyenler karakter e, videolarına karakter atıp e, sonra da karakterlerine e, sonra da e, ben e, ben e, ben e, karakteri attım diye bana <laughs> bu videonun altına mesaj atsın. Tabii bu bir videonun da kaşınıp e, şey olmazsa tabii videolar kısmı kapalı olmazsa. Kapalı olmaması için de hani belki bilmiyorum da belki şu an bir tane e, hangi ev olmaz hangi ev olsun diye bir seçeceğim. <laughs> İçini dışını falan sonra yaparım. Şimdilik evi seçelim. Sonra da duvarları seçelim. <laughs> Neyse evi çiçekte <laughs> Toca Boca'ya girelim de bir. Var arkadaşlar, Play modu kesin yükleyin, güncelledim rahatça silinmeden. Ha, bütün eşyalar rahatlıkla geldi. Hadi bakalım girelim. Oldu. Üf üf. Gittik. Bayağı giyme şeyini falan da çekmedim. Abo. <laughs> Ha. Neyse. Ee, salak gibi de daha burayı kullandığımıza ne dersin? Bak buraya çıkmış. Ben buraya dokunmuyorum bile ama ben he, genellikle burayı kullanıyorum. Herhalde buraya alıştım. Bilmiyorum. Ama bura nereden çıktı ya? <laughs> Ama güzelmiş haber. Ha? Hebel hebel. Neyse şimdi ev seçelim. Küçük. Küçük. Yok. Ee, arkadaşlar gözümü hep şu ev ısırıyor. Ne alaka diyorsanız bilmiyorum, güzel gibi. Hani ne bileyim. Hani hafif bir soft havası falan var. Hoşuma gitti. O yüzden ben bunu seçtim, eyvallah. Evet. Hazırlık.
Tamam mı? Bunu da içersin yeter.
Gidiyor. Vallahi. <laughs> Bence burası güzel. Dışarı kapı falan.
Ben şimdi yerlere tasarlayayım. Ondan sonra içini tasarlamasını falan da göstereyim. Bu arada arkadaşlar sizin en sevdiğiniz renkler ne? Benimkiler şey e, mavi ve beyaz. Neden diye sorarsan ferahlatıcı ve içici renkler. Nedense. Neyse. Şimdi ben bir bura mı acaba giriş? Arkadaşlar sen size giriş bura mı olsun, bura mı olsun? Bence bura olsun. Kapı falan da var. Mükemmel. <laughs> Burası ödeme yeri olsun. Burası şey falan. Ben buraları yaparım mı? Şöyle tahtaları koyayım ya. Neyci neyci? Dışarıda bir şey var. Yerlere ben arkadaşlar tahta yapmayacağım. Direkt şunu yapacağım. Bununki böyle olsa. Yok lan. Bu olsun. Yerlerine bu renk yapacağım. Ne? He tamam böyle. Heh. Bence güzel oldu. Ben yani bence de. Benim ne karakterim nerede? Hı. İçeri. Hı. Giriyor. Hı. Bura şey falan. Arkadaşlar bence içi ve evin tipi güzel oldu. Beklerim ama daha yapmadım. Ee, hatta ikinci, ne, neyse. Üçüncü videoda yaparım. Şimdi gacha videosu çekeceğim. Bye. Mua.